Cem Küçük'ten sitem. Çıkıp AK Partiliyim diyeceksin, gidip bunları yapacaksın. Nereden baksan skandal. Gazeteci yazar Cem Küçük katıldığı canlı yayında, hem ekrana çıkıp bunlar böyle diyeceksin. Hem sonra sen AK Partilisin. Buna izah edemezsin diyerek o isme tepki gösterdi. Tuna Öztunç'un sunduğu Medya Kritik programında gazeteciler Şamil Tayyar ve Cem Küçük ile birlikte T G R T Haber Ankara temsilcisi Fatih Atik önemli açıklamalar ve kulis bilgilerini paylaştı. Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük'ün, AK Parti eski M K Y K üyesi Mücahit Birinci'nin İ B B yolsuzluk soruşturmasında adı geçen ve itirafçı olan iş insanı Murat Kapki'yi cezaevinde ziyaretini eleştiren sözleri dikkat çekti. Küçük, konuyla ilgili ona da söyledim. Kapki gibi kara, üçkağıtçı, her türlü düzenbazlığı yapan, hakkında onlarca kişinin şikayetçi olduğu bir isim, diyerek bir de benzetmede bulundu. Mücahit, AK Parti M K Y K üyeliği yapmış biri. Kapki İmamoğlu'na en çok para aktaran biri. Diyen Küçük Kapki'nin sadece kendi hesaplarındaki para iki yüz doksan beş milyon Türk lirası, İmamoğlu'na aktardığı para birkaç milyar Türk lirası. MASAK raporlarında hepsi var, ifadelerini kullandı. Küçük sözlerinin devamında ses getirecek şu cümleleri sarf etti. Şimdi bu adamlar yolsuzluk yaptı diyeceksin, sonra cezaevinde ziyaret edeceksin, avukatlığını üstleneceksin. Nereden baksan skandal, nereden baksan trajik hata. Bu şuna benziyor. Ekranlarda FETÖ'yü kötüleyip, FETÖ'cü iş adamlarının davalarını alan Kemalistlere benziyor. Turgut Aslıkazan, Yiğit Kazım Akalın gibi. Hepsi FETÖ'cü büyük iş adamlarından milyon dolarlar aldılar. Hani o kayığa binme hikayesi gibi. O kayığa bindikten sonra para almadım dersen, aldın derler. Mücahit'e de söyledim. Sen yanlış yaptın. Diyen Küçük hem ekrana çıkıp bunlar böyle diyeceksin. Hem sonra sen AK Partilisin. Buna izah edemezsin. Para almadım diyor. Almasan da artık bunun önüne geçemezsin şeklinde konuştu. Sizin isminizi vermedim diyor. Kabul ettiğimi söyledim. Adam yazmış onu oraya. Buna sen vesile oldun. Hangi akılla avukatlığını alıyorsun? Ben Ekrem'inkini de alırım. Bana öyle diyor. Mücahit kendine çekidüzen ver.